Best of me.
Ha işte böyle. Böyle al. Arkadaşlar bugün yargı dağıtmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Duydun mu lan? Bize öyle koştu. Güle güle. Oh. Selam savaşlar, hepiniz yepyeni bir P U B G Mobile'ine hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz canlarım. Arkadaşlar bugün yargı dağıtmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle iki nakamızda silah derken başladık. Aa bak bak. Bebeğim, ben bir güle güle bakayım. Sakin olun. Sakin olun bebeğim. Sakin olun. Hemen bir Hacı Bekir lokumu vereceğim size. Merak etmeyin. Özel. Özel yaptım. Vallahi ağzınızı tam ağzınıza layık. Anasının nikahı. Nasıl ölmedi lan o? Abartmayın da. O kadar da değil canım ya. Nasıl ölmez o? Şu bir. Bir tom ya. O bir de kaldırmayı diyor ha. Oğlum sen kimi kaldırmayı diyorsun? Bak korktu. Ha işte böyle. Güle güle adam olun, akıllı olun, beni delirtmeyin. Bu arada arkadaşlar abone olan, like atan herkese çok ama çok teşekkür ederiz. Canınızı yerim biliyorsunuz. Oh. Oo. Bak. Bak bak bak. Böyle olmaması lazım aşkım bak. Sen bana sıkıyorsun ama ben seni hiç kurşun attım mı ya? Allah kurşun attım mı? Arkadaşlar biz buraya yargı dağıtmaya geldik. Ölmeye değil öldürmeye geldik. Biridir bayağı sinirli. Canlarım benim bakın. Fazla sinirli olmak o kadar güzel bir şey değil. O yüzden sinirli olmamaya çalışın lütfen. Duydun mu lan? Bir de öyle koşulmaz aslan parçası. Burada adamlar var. Yok ben harbi sıkıntılıyım arkadaşlar. Kolumda kol yok arkadaşlar. Vallahi diyorum. Ben, M yirmi dört mü o? Aa. M yirmi dört. Oo. Oo. M yirmi dördü bu gördüğüme bu kadar hiç sevinmemiş. Biraz mermi alabilir miyim? Çok teşekkür. Biraz da can. Beyler bana hemen bir X verin. X verin lan. Bir saniye X abi Allah'ın abi şey olmaması lazım. X. Hadi bak buradan çıkacak X ben. Ver lan. Bak vallahi bak inandım. Ha, inanırsınız başarırsınız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dediğimiz gibi hala abone olmayanlar varsa hemen bir abone olup like butonuna bir bassın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Adam orada. Zaten ölecek. Haberi yok. Sağ tarafımda da bir adam var.
Body yedi. Aa. Yapma ya. O işler öyle olmuyor abi. Tabi orada ölür. Aha ölmez. E biz de yakarız. Biz de yakarız. Al lan. Yanın lan. Yanın lan. Geberin lan. Yanıyorlardır inşallah, Allah'ım lütfen yanıyorlar. Yanmıyorlarmış ya. Bir şaka mı bu ya? Aha vallahi yaktım lan. <laughs> Kaldırmaya gidiyor ha. Bot kardeş. Bot orada. Ben bu evi bir... Oo! M iki yüzler konuşuyor artık. Bir bomba buradayım da aklınızı alayım. Tamam sakinim. Ha gördüm. Beni gördü mü o? Hani görmedi o beni. Ha, gördüyse büyük ihtimalle bir sıkıntı var ama görmediyse büyük ihtimalle alacağım. E bu adam yine öldü. Allah Allah. Paris mi arkadaşlar bu? Bebeğim selamünaleyküm. Fake atacağım. Fake. Güle güle. Oh, gidiyorduk vallahi az daha gidiyorduk arkadaşlar. Ben demedim size alacağım diye. Ya G fucking G bro. Bu arada hala abone olmayanlar ve like atmayanlar varsa hemen bir abone like butonuna bassan arkadaşlar. Vallahi bak geceleri ben uyuyamıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Uyumam için hemen bir like atıp abone olun. Yani canınızı yerim ya vallahi. Fazla bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Vallahi fazla bir şey istemiyoruz. Benim yediğim adam nerede acaba? Nerede acaba? Kaçtı mı? Landı mı? Burada mı? Bak bu botun lootu. Benim adamın lootu nerede? Ben de bilmiyorum arkadaşlar ama ben adamı burada vurdum. Burada bak işte bak. Zeki bin I Q arkadaşlar. Aha geldi. Ne var? Bot ya da gerçek adam. Bir. <laughs> Ya sen kalk o kadar uğraş gel buraya sonra ya abi ya ne bileyim yani abi bu oyunu oynayanları mı bıraksınız artık ya? Valla şu oyunu bir oynan, bak misafirlerim var. Ben ben alacaklarımı alayım. Bombayı da jartı jurtu koklayayım. sekiz beşimiz var. Vay. Olmuş mu ya? Hop. Abi bunlar gerçek adam buldum. Ben bunu alayım. Biraz elli altı. Sıkmıyor. Anasını satayım. Sıksana.
Heh. Abi. Allah'a kafayı yiyeceğim ya. Harbi beni öldürecek ya. Heh. Biraz bir saniye bir saniye. Ee, zırhımı alayım abi, ben zırh değiştireyim. Biraz zırh lazım olacak bize. on leşimiz var. Kalır son dokuz on kişi arkadaşlar. Matematik zeka da yok arkadaşlar. Ee, biraz şey, biraz mermi alalım. Ee, başka dur, hatta mermi biraz bırakalım. Bir saniye. Tamam ya, al bunu ya. Ne diye çıktık, ne diye aldık arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Sıkmayın canım. Orada safe bayağı uzakta. Safe'i diğer oyuna verse daha kısa olurdu bence. Kaldı son on kişi arkadaşlar. on leşimiz var. Mükemmel. Diğer kalanı da alırsak çok mükemmel olur. Bayağı bir şey olur. İnşallah ölmeyiz. Bakalım ne olacak. Kaldı son yedi kişi. Oha! Aa, oyun bitti lan. Sıkıntı yok. Alalım abi. Etrafta bir dolaşalım. Hayır. One man e, duo. One man squad değil. Duo versus squad şu an. Eğer şey yoksa. Drop'un oraya bir intikal edelim biz. Çünkü drop'a büyük ihtimalle giderler. Adamlar nerede? Orada biri mi var? Kastı sanki biraz be. Drop alsam çok iyi olacak sanki. Drop nerede? Kesin öldüm bu arada. Eee lan drop nerede? Ha, sağ tarafım mı? Ehliyeti marketten aldık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bak arayı buraya çekiyorsunuz. Ben gibi ateşli o M G. A M G alamam. Kusura bakma dostum, M G alamam. Şu anda alamam. Ben adam varım etrafta. Allah'ım! Aa! Çok kastı, çok kastı, çok kastı, çok kastı. Allah acaba neden? Allahu Ekber. Vadile. Haklı. Oha! Bu ne lan?
Ağlama hadi oyna.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne? <laughs> Arkadaşlar benim burada on üç leşim var. Beni hiç ilgilendirmez. Bütün oyun bana bağlı. Sanki tek adam benim anasını satayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz eğer abone olmayı ve bildirimlerden tüm aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.
Yeah, I'ma do it my way.